Yok. Başla zincir. Bugün Ilgın'a geldim. Ahmet yeğenime misafir olarak. Benim eskiye, nostaljiye çok merakım var, hevesim var. Geldim, eski traktörleri gördüm. Bu gördüğünüz Marsalis 1954 model. Rahmetli babamda da vardı. 54 modeli de vardı, 52 modeli de vardı. Delikanlılık yıllarım Marsalislerin üzerinde geçti. Onun için eskiyi çok seviyorum Ahmet. Allah senden razı olsun.
Senden de abi, çalıştırayım mı?
Mümkünse. Sayıyor maşallah.
Nasıl, beğendin mi yapılımını?
Maşallah, eline koluna sağlık. Allah sana sıhhat versin.
Süper, süper. Çok gibi olmuş. Stop et. Su yok içinde.
Kontağı çekeyim mi? Yok. Başla zincir. Bugün Ilgın'a geldim. Ahmet yeğenime misafir olarak. Benim eskiye, nostaljiye çok merakım var, hevesim var. Geldim, eski traktörleri gördüm. Bu gördüğünüz Marsalis 1954 model. Rahmetli babamda da vardı. 54 modeli de vardı, 52 modeli de vardı. Delikanlılık yıllarım Marsalislerin üzerinde geçti. Onun için eskiyi çok seviyorum Ahmet. Allah senden razı olsun.
Senden de abi, çalıştırayım mı?
Mümkünse. Sayıyor maşallah.
Nasıl, beğendin mi yapılımını?
Maşallah, eline koluna sağlık. Allah sana sıhhat versin.
Çok gibi olmuş. Stop et. Su yok içinde.
Kontağı çekeyim mi? Yok. Başla zincir. Bugün Ilgın'a geldim. Ahmet yeğenime misafir olarak. Benim eskiye, nostaljiye çok merakım var, hevesim var. Geldim, eski traktörleri gördüm. Bu gördüğünüz Marsalis 1954 model. Rahmetli babamda da vardı. 54 modeli de vardı, 52 modeli de vardı. Delikanlılık yıllarım Marsalislerin üzerinde geçti. Onun için eskiyi çok seviyorum Ahmet. Allah senden razı olsun.
Senden de abi, çalıştırayım mı?
Mümkünse.